Ah, mis gibi.
Selamünaleyküm kardeşim. Lahmacun var mı?
Yok kardeş, biz sushi satıyoruz, bak sushi.
Pardon ya kardeşim, ben lahmacuna gelmiştim. İyi günler.
Kırık lan bu. La kardeş, görmüyor musun lahmacun? Neye benziyor bu?
Ya ne bileyim kardeşim ya, ben daha önce hiç lahmacun yemedim ki. Evden aradılar lahmacun al diye, ben de o yüzden buraya geldim.
Anladım kardeşim, anladım. Bak sen tam yerine geldin. Hatta bizde kampanya var.
Ho desene şanslıyım kardeşim. Ne kampanyası?
Lahmacun kampanyası. Bir lahmacun alana on tane bedava.
Ciddi mi? Nasıl kurtarıyor bu?
Açılışı özel kardeşim. Bugün de ilk şanslı müşterisi sensin. Bir tane alıyorsun, on tane bedava.
<laughs> Tamam kardeşim, sen hemen on tane paket yap. Geri kalan da mahalleliye dağıtırım ben.
Al kardeş. Bir lahmacun alana on tane bedava. Toplamda on bir tane lahmacun.
Tamam kardeşim, borcumuz ne kadar?
bin T L kardeşim.
bin T L mi? Neyse. Buyur kardeşim. Bu bin lira, bu da benim on bir lahmacun. Hayırlı işler.
Seveyim kampanyanın böylesini.
La oğlum, aklınla bin yaşa. Sayende bin tane lahmacun sattık.
Senin oğlun Zehir Baba bedava ayağına bütün lahmacunların parasını alıyorum. Koy cebe.
Aferin aslan oğlum. Sayende beşinci şubeyi açacağız.